Merhaba. Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar. Her zaman olduğu gibi genel değerlendirmeleri yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Tabii ki e, çok değişik bir bayram yaşıyoruz bu arada. E, hepinizin e, Ramazan bayramını da e, en içten dileklerimle kutlamış oluyorum. Evet, endekste başlayalım. Endeksteki durumumuz ne şekilde onu bir değerlendirelim. Şimdi Periskop canlı yayınında, bu haftaki canlı yayınımızda e, endeks, dolar ve altının onsu için grafikleri oluşturmuş olduk. Tabii e, senetteki durumları da oluşturmuştuk. E, o yüzden endeksin oluşturmuş olduğumuz grafiği ile e, devam edecek olursak, yani e, güncellemelerle devam edeceğiz bundan sonra. Endeksteki e, Periskop canlı yayında çizdiğim grafiğimiz bu şekilde olmuş oldu. Şimdi bu e, grafik üzerinden devam ederek güncellemeler yaparak e, hareket edeceğiz. Şimdi e, burada belirtmiş olduğum gibi şu bölümü geçerek üst bölüme geçme ihtimalimiz var demiştim. Ve bu bölümde de bu şekilde e, bu haftayı tamamlamış olduk. Artık yüz bin bizim için psikolojik bir destek olmaya e, devam edecek. Bunu da buraya e, çizelim ve burada kalmış olsun. E, tabii güncellemeleri yaptığımız zaman aynı şekilde e, aynı isimde güncelleyerek gördüğünüz gibi devam edeceğiz. Şimdi yüz bini psikolojik destek olarak buraya çizmiş olduk. Bizim için artık bir yüz bin e, desteğimizin çalıştığı sürece e, daha aşağılara ve daha aşağılara düşüş olma ihtimali bana göre e, yok. Yani normal şartlarda artık yüz binin altına düşüş yapıp kapanış olmadığı sürece hedefimiz yukarıya devam edecek. Burada yeni bir e, kanal oluşumu şu bölgedeki bölümü aldıktan sonra, yani normal şartlarda şurada görmüş olduğunuz gibi aslında kanalımız bu şekilde burada devam ediyor. Yani bizim e, oluşturulan kanal durumunda e, bu şekilde devam ettiğimiz sürece e, öncelikli olarak bu kanalı e, şu şekilde oluştuğunu görüyorsunuz. Yani burada bir yataylık ve kanala e, kanalın altında da bir yataylık olsa da e, yukarıya doğru yükselişlerimiz devam ediyor.
Ve bu kanal devam ettiği sürece de biz bu kanalı baz alarak e, öncelikle bu kanalın dışına çıkıp çıkmadığını e, kontrol ederek devam edeceğiz. Buranın altında e, bir düşüş meydana gelirse o zaman yüz bin psikolojik destek olarak çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Ama bizim için, yani benim için önemli olan birinci nokta e, ne demiştik? Şu bölümdeki yani doksan dokuz binin e, üç yüz otuzun altına düşüş olmamasıydı. Ve bu gerçekleşti. Şimdi bundan sonra da burada bana göre burada bir dip noktasıysa bu dibinde bir zirve noktası var. Yani şu bölüm. Şu andan itibaren bana göre de bu bölüm e, normal şartlarda biz e, bu arada çalışmaya devam edeceğimiz için buranın altına düşüş olmadığı sürece yukarıda da bu hedefi görmemiz gerekir. Yani normal şartlarda buradaki zirveyi görmemiz gerekir. Bu zirve yani kısada tabii ki daha yukarılar olabilir de ama kısada e, benim için yani normal şartlarda e, yüz binin altına düşüş yapıp kapanışlar olmadığı sürece benim için kısadaki hedef e, burasıdır. Yani bu zirvedir. Kısadaki zirvedir. Burada yüz on üç bin yüz zirvesi olarak gözüküyor. Yani artık yüz binin altına düşüş olup kapanışlar olmadığı sürece e, tabii ki aradaki yüz beş bin direnci, e, yani şu bölümde olan bir direnç o, e, yüz beş bin direnci, e, yani yüz beş bin dokuz yüzler tabii ki önemli bir direnç konumunda ama yani normal şartlarda e, benim e, yüz binin altına düşüş olmadığı sürece vermek istediğim hedef yüz on üç binler. Tabii arada bir e, şuradaki görmüş olduğumuz yüz beş bin dokuz yüz elli direnci var. Biz kısada bu direnci çizelim. Yani bunları güncelleyerek gideceğimiz için e, yukarıdaki direnç noktası şu an için e, daha sonraki günlerde gelecek e, direnç olarak e, buradaki güncel grafik olarak kalmış olsun. Ve şunu iptal edelim ilk etapta, e, bunu sonradan eklersek bir bakarız. Ama bizim için normal şartlarda e, önümüzdeki günlerde bayramdan sonraki işlemlerde takip edeceğimiz güncel e, grafiğimiz bu şekilde olacak. Ama tabii ki burada e, bir ana şablonumuz var. Bu ana şablonumuzu da çizecek olursak onu da bir e, belirtmiş olalım. Burada kayıtta kalması için.
Benim için ana şablon daha önemli. Yani bizim ana şablonumuz tabii ki e, buradaki bu grafikteki e, bu durum olmuş olacak. Bunu takip edeceğiz. Evet, ana şablonumuz bu. Yani şu yeşil bölümün üzerine çıktıktan sonra farklı senaryolar meydana gelecek. Tabii o farklı senaryoları da biz ileriki günlerde e, buradaki güncellemelerimizle beraber takip edeceğiz. Yani kısa da önemli olan şu kanal bölümümüzün altına düşüş olmaması. Bu kanal bölümünün altına düşüş olursa da yüz bin desteğinin çalışıp çalışmayacağını kontrol etmemiz gerekiyor. Ee, önümüzdeki günlerdeki destek noktamız olarak. Direncimiz kısada yüz beş bin dokuz yüz elliler. yüz beş bin dokuz yüz ellinin üzerindeki kapanışlardan sonra e, tabii ki yüz on üç bin yüz seksenli bölgedeki şuradaki zirve. Yani biz buraya da aslında e, ince olarak bir noktamızı koyalım. Yani bizim şu andaki hedefimiz bu bölümde e, buranın altına düşüş olmadığı sürece e, bu bölüm e, hedef olarak büyük ihtimalle çalışacak görüntüsü oluşmuş durumda. Neden dersek bakın burada bir zirve ve burada bir dip oluşmuş oldu. Bu durumdan sonra burada bir ara kanaldan sonra yukarıda bir zirve oluşması e, gerekebilir düşüncesindeyim. Bu da tekrar yüz on üç binler, yüz on üç bin beş yüzler civarında olma ihtimalini sürdürecek görüntüsü veriyor endeks. Evet, endeks hakkındaki düşüncelerim bu şekilde ve bunun güncellemesini e, şu andan itibaren bu bölümde yapmış olalım ve kaydını yapalım. Evet, endeksteki yorumumuzdan sonra e, tabii ki altının ons durumuyla devam edeceğiz. Altının onsundaki e, kaydımızı da teleskop yayınımızda bu şekilde oluşturmuştum. Artık bunu da e, buradan sonraki durumda aynı şekilde e, güncel olarak e, burada kaldığı sürece altının onsun grafiğinde buradan devam edeceğiz. Tabii ki grafiklerimiz şu an için günlük olarak devam ediyoruz. Evet, altının onsundaki durumda da e, güncel olarak çizdiğimiz destek bölgemiz e, Perşembe günü için tekrar çalışmış. Cuma gün oradan bir tepki vermiş gördüğünüz gibi. E, şu andaki e, oluşturduğumuz destek bölgesi olarak bin altı yüz e, bin yedi yüz on bölgesi çalışmış grafikteki bu çizgimizden dolayı. Ve bu bölüm bu şekilde büyük ihtimalle devam edecek. Biz kısa da hemen bunun bir e, Direnç noktasını tekrar bulmamız için şu bölümü oluşturalım. Ve bu bölümden sonra şu andaki kanal bölgesi, kısadaki kanal bölgesi bu bölüm olarak çalışacak altın onsunda. Buradaki durumdan sonra da e, şayet aşağıya bir e, düşüş veya düzeltme meydana gelirse de şu bölgeye doğru bir durum meydana gelebilir altının onsunda. Tabii burada kısada da bir oluşturduğu e, normal şartlarda bu bölümün destek olarak çalışması e, buradaki bu, e, üst bant olarak görülüyordu. Şimdi burası alt bant olarak çalışmış kanalın üst bantı olarak da bu bölüm çalışacak. Yani buranın üzerine çıkabilirse altının onsu daha yukarılara doğru devam edecek. Biz kısada e, önemli destek olarak takip edeceğimiz bin altı yüz doksan beş bölgesi en önemli destek bölgesi olarak çalışacak. bin altı yüz doksan beş bölgesinin altında kapanışlar meydana gelirse oradan sonra bu kanalın içine gireceği için bu bölge çalışmış olacak. Ama normalde bu haftayı bu bölümde tamamlayarak e, buradan vere, sonra vereceği tepkiyi görmek gerekiyor. Yani e, alt bölüme geçerse ona göre güncellememizi yapacağız. Üst bölüme geçerse de ona göre güncellemelerimize devam edeceğiz. Yani bin altı yüz doksan beş bölgesi önemli destek olarak çalışacak. Tabii ki kısadaki en önemli direnç noktası da bin yedi yüz elli bölgesi olacak. bin yedi yüz elli bölgesinin üzerine çıktıktan sonra yukarı hareketlerini devam ettirebilir görüntüsü verir altının onsu. Hemen bunun da güncellemesini yapalım. Evet. Yani bu güncellemelerimizi yaparak e, burada bu kayıtlar kalmış olacak. Ve biz de bundan sonraki yayınlarımızda e, bu güncellemelerle devam edeceğiz. Evet, diğer grafiğimiz tabii ki dolar grafiği ve dolar grafiğinin de e, burada bu şekilde periskop yayınlarında oluşturmuştuk. E, tabii periskop yayınımızı takip edenler canlı olarak bu konuya vakıf olmuş olurlar. Ama burada tekrar e, altının, şey, doların durumuna bir değinmek istiyorum. Normal şartlarda e, periskop canlı yayında çizdiğim bu e, grafikteki duruma göre e, bu bölüm çalışmış oldu. Bunu ne şekilde oluşturmuştuk? Yani en önemli destek bölgesi altı altmış bölgesi demiştik. Ondan önce altı seksen bölgesine önem vermiştik. altı seksen bölgesinin altına biraz sarktı. Fakat ben tam bu bölüme kadar düşmeden altı seksenlerde veya altı yetmiş beşlerde bir tutunma yapması gerektiğini söylemiştim. Neden? Çünkü burada dipleri çizmiştik. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu diplerin altına çok fazla sarkmaması lazım demiştim doların. Şayet yükselişlerini devam ettirecekse.
Yani bu bölümde oluşturmuş olduğu bu kanalı devam ettirmesi için e, bu dip bölgesinin, yani özellikle buradaki fiyat noktası altı altmış bölgesi, altı altmış bölgesinin altına düşmemesi gerekiyor. Şayet altı altmış bölgesinin altına düşerse dolar şu görmüş olduğumuz, yani şurada çizmiş olduğum kırmızı ve yeşil bölgesi olan kanal bölümünün içine gireceği için dolarda daha aşağılar, yani altı otuz beş ve daha aşağılar dahi söz konusu olma ihtimali olabilir demiştim. O yüzden altı seksen altı yetmiş beş bölgesi önemli bir bölge demiştim. Bu durum şu an için geçen haftaki işlemlerde altı seksen ve en düşük altı yetmiş beş otuz iki ile gerçekleşmiş oldu. Ve bu haftada artık dolarda bu durumun netleşmesi gerekiyor. Yani burada şimdi bunun güncellemesini yapacak olursak şu şekilde bir güncellemeyle devam edeceğiz. Buradaki durumda şuradan bir yeni e, bu şekilde bir kanal oluşmuş oldu. Ve bu kanal durumuna göre de e, şuradaki çalışacak kanal durumunu takip edeceğiz. Yani e, önümüzdeki günlerde doların e, bundan sonraki takip edeceğimiz e, kanal bölgesi bu kısa günler, kısa durumdaki kanalı bu şekilde olmuş oldu. Yani altı doksan beş bölgesi yedili fiyatlar direnç konumunda, altı yetmiş beş bölgesi de destek konumunda çalışıp çalışmayacağını takip edeceğiz önümüzdeki işlem günlerinde. altı doksan beş bölgesinin altında dediğim gibi en önemli bölge altı elli beş bölgesi. Bu bölgenin altına yapacağı düşüşler dolardaki düşüşü hızlandırarak altı otuz beş veya daha aşağılar söz konusu olacak. Peki buradan aşağıya düşüş olmazsa yukarıya devam ederse o zaman altı doksan beş ve yedili fiyatlar önemli olacak. Bu bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra tekrar güncellemeleri yaparak devam edeceğiz ee, ve önümüzdeki günlerde durumlarına bakmış olacağız. Evet, bu haftaki e, düşüncelerim e, bu şekilde. E, kanalıma abone olup beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar.